Tekirdağ yolculuğumuz inşallah başlayabilecek.
Şu çantaları unuttum. Motorun anahtarını unuttum.
Lastikleri unuttum. <laughs> Atıştırmalık bir şey alacağım deyip Migros'a girip çiğ köfte alıp çıkan mı?
Aşağı. Murat Osman yüzünden burada bekliyoruz. Kaç saattir? Saat olmuş 10. Acıktık.
Bir de Migros'un taburesine oturmuş. Utanmadan. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ya benim hep böyle dalga geçiyor.
Evet arkadaşlar. Tekirdağ gelmiş bulunuyoruz. İşte bu bizim grubun yakışıklı solistler gene Osman şöyle bir şeyler yapsana kanki.
Evet.
Pınar. İkisi aynı kadraja sığdı, helal olsun. Biz Ayşen'e tabii sığmıyorsun. <laughs> Ayşen'in kafası biraz büyük olduğu için.
Benim mi?
Bir de dışarıdan böyle obje mobje hayvan çekiyorsun. İşte bunlar da motorlar.
Vermem tabii ki.
Aynen. Koş Ayşenur ya. Ben izleyeceğim yoksa koş.
Ardlarını yakan, ısıtan insanlar. Yok artık. Yok artık. Vay be. İşte budur.
Alttan oluyor ateş, haberi yok.
<laughs> Kamp. Tamam koy koy. Ormanı yakacak, gideceğiz kaçacağız buradan. Yaktın beni hain.
Bölgedeki bu ormanlık alanı göktaşı mı yaktı? Bölgede toplanan bilim adamları bu sorunun yanıtını aradı.
Video içinde video. Adeta Inception.
Hay gençler.
Çok acıktık lan. Çok acıktık.
Ne yedin hacı?
Bir dahakine
Yediklerini söyle. Herkes tek tek söylemesine gerek kalmasın.
Hepsini. Bayağı bir. Sonra ortasını yedim.
Şunu da şöyle koyarsak abi. <laughs> Bir ekmek edecek herhalde. Fırıncıya geri veririz biz onu.
Şöyle.
Abi fazla geldi diye.
Gel şu iskeleden atlayalım mı? Ay çok güzel olurdu aslında.
Ay çok güzel o ne lan? Çocuğun kırdı.
Atlasak gerçekten iyi olur aslında.
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun sen burada?
Diye tatildeyiz diye spor maksa tamam biliyorsun yani. Formumu buna borçluyum.
Hangi? Form?
Halinde çalışmamı bitirdim. Birazcık da yürüyüş yapalım istersen. <laughs> Sporcu hareketleri bile bilmiyorum. <laughs> Mal mal hareketler.
Gel oğlum, dur kızım, dur kızım, dur dur, tutayım elinden. Hadi bravo. Alkış alkış kızım. Make your choice Osman. Osman çocuğun parasını getir lan ya da dondurma al çocuklara. Aşık alacağım ondan ben şimdi.
Evet, dondurma alın bugün kendinize.
Ya öyle- Öyle bir çocuğun bisikleti alıp götürüp onun ağzını yüzünü dağıtırım, kafasını suya gömerim, kafanızı yormayın. Bu dondurma sevmiyormuş, buna bira getir. Efes malt istiyormuş. <laughs> Demir banklara oturmuş, uzakları izliyor. Uzaklar neresi?
Çok doluyum. Çok doluyum.
Arabayı biz alacağız.
O gençler benim şeyim nerede?
Evet.
Vursan onu.
Biz çatalla çorba içen insanlarız. <laughs> Ona göre.
Sen kime neyin tribini yapıyorsun lan?
Yapma yavrucuğum, ela gözlerini oyarım.
Nereye geldik?
Şarap müzesindeyiz.
Hadi bakalım.
Tekirdağ'da. Neler aldınız?
Sucuk aldık.
Sucuk olmaktan son anda kurtuldular. Kaçakçılar atları kesip sucuk yapmak istedi. Ancak amaçlarına ulaşamadılar.
Orada maden çok herhalde. Odun madeni. Çok da. Baltamız var ya. Şunu mu yaksak Murat?
Yazık günah ona ya.
<laughs> Hareketlere bak sen hareketlere. İyi yıka. İyi kurun o çadırı. Bak orası yamuk oldu. Dikkat edin bak paraşüt geliyor. Abi çadır kurdular, dikkat edin. Vallahi İBB görse sizle gurur duyar. İSKİ. İşe alır, kadrolu işçi olursunuz. Şu su kullanımını görse.
İSKİ'de adamlarımız var abi. Eğer isterseniz kesede yaparız. Ama o zaman fiyat biraz yükselir.
Osman elveda deyin.
Osman niye kadar korktu lan?
Efendim abi.
Ne oldu? Kim yaptı?